İyi akşamlar, herkese merhaba. Hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Ben Alper Altun. Bugün de aynı ekranlarda hafta içi her akşam olduğu gibi bugün de tam yirmi birde yani T G R T Haber ve T G R T E U ekranlarında, televizyonda ve dijital ekranlarda, telefon, tablet ve bilgisayarlarınızda bir kez daha buluşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Umarım siz de öylesinizdir. Hafta içi her gün bu saatlerde yirmi bir ile yirmi bir otuz arasında son derece güzel, keyifli, verimli, üretken ve tabii eğlenceli ve bilgi hazinemizi artırdığımız, entelektüel seviyemizi artırdığımız, e, genel kültürümüzü yükselttiğimiz bir programdayız. Çözen Kazanır'dayız. Sizler ilk kez açtıysanız e, bu kanala ilk kez, bu programa ilk kez daha doğrusu denk geldiyseniz mutlaka şu anda bu Q R kodu okutarak e, sadece izleyici değil yarışmacı da olabilirsiniz. Zaten bilgi yarışmamızın en büyük farkı bu diğer bilgi yarışmalarından. Telefon ya da tablette Q R kodu okutuyor. Çok kısa bir e, tek seferlik bir kereye mahsus kayıt işlemini tamamlıyor. S M S ya da maille siz de yarışmacı olabiliyor, ödüllere ulaşabiliyorsunuz. Q R kodu okutamayanlar için de T G R T Haber uygulamamız, mobil aplikasyonumuz telefonlarınıza indirdiyseniz veya hemen şimdi indirirseniz oradan da yarışmacı olabilirsiniz. Menüde Çözen Kazanır başlığını en üstte göreceksiniz. Hemen oradan şimdi yarışmacı olabilirsiniz. Bilgisayardan yarışmak isteyenler de t g r t haber nokta com adresimize, haber sitemize girebilir. Yarışma bağlantı linkine tıklayabilirler. Birinciye Snippy nokta com nokta t r'den beş bin liralık hediye çeki, ikinciye iki bin lira nakit para, üçüncüye bin lira nakit para ödüllerimizi her akşam vermeye devam ediyoruz. Ve her akşam dijital bir yarışma olduğu için tüm istatistikleri sizinle de paylaşıyoruz ve kimlerin kazandığını, kaç puanla kazandıklarını, kaçıncı kez yarışmaya katıldıklarını hem onlar ilk üç hem de tüm yarışmacılarımız sıralamada kaçıncı olduklarını görebiliyorlar. Pek çok bilgiyi de son derece şeffaf bir şekilde bu programda bulabiliyorsunuz. Instagram'dan Çözen Kazanır'ın sayfasını takip ederseniz X'ten, Facebook'tan elli beş puanlık bir avantaj yakalıyorsunuz. Zaten ödüllere ulaşmak için en yüksek puanları elde etmeniz gerekiyor. O yüzden elli beş puanlık on üçüncü soru son derece önemli. Günün Joker sorusu başlığıyla sosyal medya hesaplarımızdan programdan önce paylaşıyoruz her gün. O yüzden de bizi takip edenler bu soruyu daha önceden gördükleri için elli beş puanlık fırsatı, avantajı yakalamış oluyorlar. elli beş puan önde bir şekilde yarışmayı sürdürüyorlar, sonuca ulaşıyorlar. O yüzden takip etmediyseniz henüz şu ana kadar bizi mutlaka şimdiden takip alın. Son paylaşımımıza bakın. Takip edip son paylaşıma bakmayı, günün Joker sorusuna bakmayı unutanlar da T G R T Haber uygulamasını indirirseniz günün sorusunu bildirim olarak telefonlarınızda da alıyorsunuz. O yüzden uygulamayı indirmeniz de çok önemli. Bunu da hatırlatmış olalım ve videomuzu izledikten sonra sorularımıza geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı ve doğru cevabı veren günün birincisine sinipi nokta com nokta tr'den beş bin liralık alışveriş kodu, ikinciye iki bin lira, üçüncüye ise bin lira nakit para ödülü.
Evet, bir otuz saniye daha ilk kez bizimle yarışacak olanlar ve şu anda kayıt işlemiyle uğraşanlar için otuz saniye daha tanıyalım onlara. Bu arada e, yine kuralları hatırlatmaya devam edelim. Yanlış e, cevap verdiyseniz herhangi bir sorun yok, yarışmaya devam edebiliyorsunuz. İstediğiniz an yarışmaya dahil olabiliyorsunuz. otuz saniye süresi var on beş sorumuzun. İlk on üç soru farklı farklı kategorilerden e, bilgi soruları, son iki soruyu ise iki yüz ellişer puandan beş yüz puan kazanabileceğiniz tahmin soruları. İlk kez katılanlar, ilk kez yarışacak olanlar birazdan onları da görecekler. Birinci soruyla başlayalım o zaman hiç vakit kaybetmeden. İşte on puanlık ilk sorumuz yüz altmış dördüncü bölümümüzde ekranlarınıza geliyor. İstanbul'un Anadolu yakasındaki en doğuda bulunan ilçesi hangisidir? A. Kartal, B. Beykoz, C. Tuzla, D. Maltepe. Bunlardan hangisi acaba en doğuda bulunuyor? Doğru cevapla birlikte doğru ve yanlış cevap oranlarını da ekranlarınıza şimdi getireceğiz. Ne kadar erken cevap verirseniz o kadar yüksek puan alıyorsunuz. O sorunun tam puanını ilk saniyede cevaplayanlar alabiliyor. Ekranlarınıza da doğru cevap geliyor. Evet, Tuzla olacaktı. C şıkkı yüzde elliye yüzde elli, tam yarı yarıya güzel bir oranla başlamış olduk. Bugünkü bölüme birinci soruyu geride bıraktık bile. İkinci soruya geçelim şimdi de. on beş puana çıkıyor sorumuzun değeri ve çözen kazanır şimdi de ikinci soruyla devam ediyor. İstiridye içinde oluşabilen değerli küçük süs tanelerine ne denir? A. Yakut, B. Elmas, C. Akik, D. İnci.
Evet, son beş, dört, yüksek bir oran bekliyoruz. Hem rejiden hem ben doksanları görürüz diye düşünüyoruz. Bakalım nasıl gelecek? İnci tabii ki D şıkkı doksan iki geldi. Doğru cevap oranı. Tebrikler. Üçüncü soruya geçiyoruz şimdi de çözen kazanır da. Yine on beş puan değerindeki sorumuz ekranlarınızda. Aşağıdakilerden hangisi bir çeşit futbol oyunudur? A. Langırt. B. B şıkkı da ekranlarınıza geliyor. Tilt. C şıkkına baktığımızda ise snooker olduğunu görüyoruz ve D şıkkı da Monopoly. Acaba bunlardan hangisi? Bence yine doksanlı oranlar gelir. Bakalım öyle mi olacak? Zaman doldu. Doğru cevap tabii ki hangisi olacaktı? A şıkkı langırt. Neredeyse doksanlara varıyorduk. yüzde seksen dört doğru cevap oranı ve üçüncü soruda geride kaldı. Hızla, hiç tempoyu düşürmeden devam ediyoruz çözen kazanıra. Dördüncü soruya geçiyoruz. Ekranlarınıza geliyor. Tren duraklarına ne denir? Sorumuz bu. A şıkkı terminal, B şıkkı istasyon, C şıkkı apron ve D şıkkı hangar. Tren durakları. Sosyal yaşamdan yirmi beş puan değerinde bir soru. Zaten ekranda da puan değerini görüyorsunuz. Son beş saniyenin içerisine giriyoruz. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım doğru cevap ve oranlar ekranlarınıza nasıl gelecek? İstasyon doğru cevap yüzde doksan dört doğru cevap oranı mükemmel bir şekilde. Dördüncü soruyu da geride bırakıyoruz. Geçiyoruz beşinci soruya sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Genel kültür kategorisinden bir soru. yirmi beş puan değerindeki sorumuzu ekranlarınıza hemen getiriyoruz. Atatürk'ün e, yeni Türk Devleti'nin kuruluşunda içinde bulunan e, koşulları kapsamlı biçimde anlattığı eser hangisidir? Şıklar ekranlarınızda. A. Çankaya, B. Nutuk, C şıkkı Hatırat ve D şıkkı da Kurtuluş. Son beş. Evet. Oranlar ekranlarınıza geliyor. Cevap tabii ki Nutuk ve yüzde doksan doğru cevap oranıyla beş soruyu geride bırakıyoruz. Çok güzel gidiyoruz. doksanları gördük pek çok kez. on sorumuz daha var. E, Q R kod ekranlarda duruyor. Yani şu anda da yarışmacı olabilirsiniz. Daha yüksek puanlı sorular sizleri bekliyor. Mutlaka bence sadece izlemekle yetinmeyin. Yarışmacı da olun diyoruz. Ve edebiyat kategorisinden otuz puanlık sorumuzla devam ediyoruz.
Divan şiirinde şairlerin kullandığı takma ada ne denir? Geçen hafta değinmiştik aslında. A şıkkı münşeat, B şıkkı tecahül, C şıkkı müflis ve D şıkkı mahlas. Bu şıktakilerden birisi geçtiğimiz hafta bir bölümümüzde tam da bu şekilde geçmişti. Acaba hangi şık? Bizi sıkı takip edenler için güzel bir ipucu bence bu. dört, üç, iki, bir, sıfır dedik ve cevabı da ekranlarınıza getirdik. Mahlas tabii ki padişahlarla ilgili bir soru da gelmişti geçen hafta. Bugün de yüzde yetmiş dokuz doğru cevap oranıyla altıncı soruyu da geride bırakıyoruz. Ve mutfak kategorisinden otuz puanlık sorumuzla çözen kazanıra devam ediyoruz. Kökeni Orta Asya'ya kadar dayanan ve temelinde kurutulmuş yoğurt, nane, un ve kırmızı biberden oluşan çorba hangisidir? A şıkkı alaca çorba, B şıkkı düğün çorbası, C şıkkı mahluta çorbası ve D şıkkı tarhana çorbası. Son on saniye. Soru ekrana geldiği andan itibaren otuz saniyelik sürede başlıyor. Ne kadar hızlı davranırsanız ve doğru cevabı işaretleyebilirsiniz, o kadar yüksek puan alıyorsunuz. Ve sorumuzda cevabı da ekranlarınıza geliyor. Tarhana çorbası olacaktı doğru cevap. yüzde yetmiş sekiz geldi doğru cevap oranı ve hiç ara vermeden aynı tempo ile devam edeceğiz. otuz beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Verimli toprağın rüzgar, sel ve benzeri nedenlerle zaman içinde taşınması ve çoraklaşmasına ne denir? A şıkkı nadas, B şıkkı heyelan, C şıkkı erozyon ve D şıkkı fiyort. Çevre ve ekoloji kategorisinden bir soru otuz beş puan değerinde. Evet, son saniyeler. Sorular arda arda geride kalmaya devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde cevabımız erozyon, C şıkkı yetmiş yedi. yetmiş dokuzduk, yetmiş sekiz olduk. Şimdi de yetmiş yediye düştük. Azar azar inmeye devam ediyoruz. İlginç bir şekilde spor kategorisinden otuz beş puanlık soruyla çözen kazanır devam ediyor. Formula bir yarışlarında arabaların yarıştayken e, lastik değişimi ve benzin ikmali yaptıkları alana ne denir? Sorumuz bu. A. Galop, B. Pit, C şıkkı istasyon ve D şıkkı garaj.
Evet, son on saniye. Bu şıktakilerden bir terim kullanılır formülde ardından da stop eklenir. Ne stoptu? Tabii ki pit stop. Pit denir. B şıkkı yüzde yetmiş üç. Bol bol ard arda yetmişleri görüyoruz. Bugün de Cuma günü olduğu gibi. Bakalım şimdiki soruda oranları şöyle bir yükseltme zamanı geldi bence. Tıp kategorisinden kırk puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getirelim. Aşağıdakilerden hangisi bir hastalıktır? A şıkkı hidrokür, B şıkkı hidrosefali, C şıkkı hidroksit ve D şıkkı hidrafor. Son on saniye. Evet, gerçekten zor bir soru. Bakalım oranlar en azından yetmişlerin altına düşmesi, yine yetmişlerde tutunalım diye ümit ediyoruz. Bakalım nasıl gelecek. Evet, hidrosefali olacaktı. Güzel. Yine yetmişleri gördük. Ard arda neredeyse beşinci kez yetmişlerdeyiz. Artık seksenlere çıkalım diyorum. Bakalım bu soru sizi zorlayacak mı? Müzik kategorisinden bir soru, kırk puanlık, ekranlarınıza hemen yansıtıyoruz. iki bin on yedide kaybettiğimiz Canısı, e, Sen Aldırma, Unutmayacağım adlı eserlere hayat veren Erzurumlu sanatçı kimdir? A. İbrahim Erkal, B. Genco Erkal, C. Kıvırcık Ali, D. Ankaralı Turgut. Bir hemşerim olduğu için ben yüzde doksan beş gelir diyorum. Bakalım ne gelecek? Tabii ki İbrahim Erkal doksan beş dedik, doksan altı geldi. Harika. Türkiye'nin sevdiği ve rahmetli olmuş sanatçılarımızdan İbrahim Erkal'ı da anmış olduk böylece. Ve şimdi de kelime bilgisi kategorisinden kırk beş puanlık sorumuzla çözen kazanıra devam ediyoruz sevgili seyirciler. Kıymetli yarışmacılar, anlayış, sezgi, zeka anlamına gelen kelime hangisidir? A. Nefaset, B. Feraset, C. Feriştah, D. Farazi. Anıl Yılmaz yüzde yetmiş gelir diyor. Bence, bence de yetmişler gelir.
Bakalım öyle olacak mı? Merakla bekliyoruz. ellinin altına düşmeyelim aman. Bugün hiç düşmedik. Ne güzel gidiyoruz. Harika. yetmiş yedi geldi hatta. Feraset doğru cevabıyla. Ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Tarih kategorisinden elli beş puanlık sorumuz, sosyal medya sorumuz, günün joker sorusu başlığıyla Instagram, X ve Facebook'ta paylaştık. Bizi takip edenler de ne soracağımızı biliyorlar. İlk saniyede doğru cevabı işaretleyip her akşam elli beş puanı kapıyorlar. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Önce sorumuzu soralım. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan savaş gemilerine patlayıcı maddeyle dalış yapan Japon intihar uçaklarına verilen ad nedir? A şıkkı ekranlarınıza da yansıyor, harakiri. B şıkkı ekranlarınızda origami. C şıkkı kamikaze ve D şıkkı ikebana. Ve oranlar ekranlarınıza yansıyor. Kamikaze olacaktı. yüzde doksan bir gördük. Doğru cevap oranını harika bir şekilde bilgi sorularını noktalıyoruz. Ve on dört ve on beşinci sorular için ne yapıyoruz? Artık final sorularımız için her zamanki gibi yerimizi alıyoruz. Bugün de farklı ürünlerle karşınızdayız sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Çekirdek, çekirdek var önümde, ay çekirdeği. Kaç gram olduğunu tahmin edip doğru isabetli iki yüz elli puanı almaya çalışacaksınız. Ve şimdi bir miktar kaseye dolduracağım ama öncesinde tabii ki tartıyı açmam gerekiyor. Ardından kaseyi koyuyoruz, darasını alıyoruz ve kartı kapattıktan sonra da çekirdekleri doldurmaya başlıyoruz. Bu kadar yeterli. Ve soru ekranlarda otuz saniyelik geri sayımla başladı. Kasede kaç gram çekirdek vardır? Ben tahminde bulunayım. Burada aşağı yukarı kırk gram vardır diyorum. Bir düz hesap tahmini yapıyorum. otuz beşte Anıl'dan geldi. İhsan. altmış diyor İhsan. elli altıda Orkun'dan geldi. Ben elliler altmışlar zor diye tahmin ediyorum ama bakalım. Ya kırklar ya otuzlar. Bakalım yanılacak mıyım? yirmi dokuz, otuzlar bile gelmedi. yirmi dokuz diyenler iki yüz elli puanı kazandılar sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Şimdi de Antep fıstığı sayacağız. Kaç adet olduğunu bu kez bilmeye çalışacağız. Yine bilenler iki yüz elli puanı kazanacaklar. Ödüllere ulaşmak için çok kritik sorular bunlar. Bu da zaten son sorumuz, on beşinci sorumuz. Evet, bu kadar yeterli. Soru da ekranlara geliyor.
Evet, otuz saniyelik geri sayım başlıyor. Soruyla birlikte kasede kaç adet Antep fıstığı vardır? Benim tahminim burada yirmi beş adet vardır. Çok farklı bir tahminde bulundum, bakalım. elli beş mi? Oo, Anıl Yılmaz elli beş diyor. Ben çok düşük tuttum galiba. kırk yedi Orkun Özcan. kırk beş diyor. kırk beş. Ben bence güncelleyeyim bu tahminimi. Ben de ben de otuz beş diyeyim bu sefer. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz çıktı. Say say bitmedi. Bakalım kaç kişi doğru cevap vermiş, merakla bekliyorum. Birazdan açıklayacağız. Bir önceki soruyla birlikte ödülleri kazanan yarışmacılarımızı da aktaracağız sizlere. Birazdan buradayız. Ve Çözen Kazanır'ın yüz altmış dördüncü bölümünde bugünün kazananları alkışlarınızla ekranlarınıza yansıyor. Bugünün birincisi evet Süleyman Bey oluyor. Süleyman Kaya yedi yüz iki virgül seksen beş puanla Sleepy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çekini kazanıyor. Ahmet Yalçın de e, ikinci oluyor. iki bin lira nakit para ödülünü kazanıyor. Tuğçe Esmer de üçüncü olup bin lira nakit para ödülümüzü kazanıyor. dört yüz yetmiş iki kişi on dördüncü soruya çekirdek sorusuna doğru cevap verirken Antep fıstığı sorusuna ise sadece yirmi dokuz kişi doğru cevap verebiliyor. Hepimizi şaşırttı gerçekten. Evet, ben Alper Altun, noktalıyoruz. Yarın yüz altmış beşinci bölümde aynı saatte yirmi birde yine bu ekranlarda buluşuyoruz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.